Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere taze fasulye ile hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir tarif hazırladım. Tarifim için beş yüz gram kadar taze fasulye kullanıyorum. Fasulyelerimi yıkadım, temizledim ve videoda gördüğünüz gibi küçük küçük doğruyorum. Ocağımın başına geçiyorum ve uygun bir tencereye üç dört yemek kaşığı olacak kadar zeytinyağı ekliyorum. Yağ ısındıktan sonra doğradığım fasulyeleri tencereme alıyorum. Üzerine şöyle yarım su bardağı kadar su ekliyorum. Buharı ile birlikte daha çabuk pişsin diye tencerenin kapağını kapatıyorum. Ara ara açıp karıştırmayı ihmal etmiyorum. Önden bir yirmi dakika fasulyelerimi pişiriyorum. Pişen fasulyelerimin üzerine iki adet küçük küçük doğradığım soğanı ekliyorum. Ve soğanla birlikte de kavurmaya devam ediyorum. Soğan yumuşadıktan sonra dolu dolu bir yemek kaşığı domates salçasını ekliyorum. Salçanın da çiğ kokusu gidene kadar şöyle birkaç dakika kavurmaya devam ediyorum. Burada büyük bir tane domatesim var. Domatesimi ekliyorum. Küçük küçük doğradım domatesleri. Şöyle üç diş de sarımsak doğruyorum. Domatesler de yumuşayana kadar birkaç dakika daha, e, pişiriyorum. Domatesler de yeteri kadar piştikten sonra bir buçuk su bardağı yıkanmış pirinci üzerine ekliyorum. Bu aşamada tuzunu ve baharatlarını da ekleyeceğim. E, karabiber ve pul biber kullanıyorum. Siz yakışacağını düşündüğünüz baharatları bu aşamada ekleyebilirsiniz. Karıştırdıktan sonra suyunu vereceğim. iki buçuk su bardağı kettle'da kaynattığım suyu ekliyorum. Tenceremin kapağını kapatıyorum ve pirinçler suyu çekene kadar kısık ateşte yemeğimi pişiriyorum. Hemen kontrol edeceğim. Gördüğünüz gibi pirinçler suyu güzel bir şekilde çekmiş. Şimdi şöyle bir karıştıracağım.
Ocağımın altını kapatıp tekrardan tenceremin kapağını da kapatarak artık yemeğimi demlenmeye bırakıyorum. Bir yaklaşık on beş yirmi dakika dinlendirip ondan sonra servise sunabilirim. Yemeğim servise hazır. Servis tabağına alıp sizlere yakından da göstermek istedim. Servis önerisi olarak yanında bol sarımsaklı cacık ile servis etmenizi tavsiye ederim. Bugünlük de bir tarifin sonuna geldik. Deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Bana destek olmak adına beğeni ve yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.